Ah. Ben bir ninjayım. Bakayım kimse gördü mü? Hmm, görmedi, güzel. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda dünyadaki en gizli ve en ninja oyunu oynuyoruz.
Abicim var ya, benden daha iyi ninja yok.
Hey, senden daha iyi ninja yok mu? Oğlum gerçek ninja benim ben. Bak bana, ben dumanla yok olabilirim.
Anam nereye gitti?
Ah, bak geri geldim, gördün mü? Oğlum ben ninjayım, ninja.
Tamam abi kralsın ya. O zaman bana yardım et de şunları öldüreyim.
Sana yardım mı edeyim? Hmm, düşüneyim bakayım. Tamam lan, yardım edeceğim. Söyle bakayım, ismin ne?
Abi benim ismim Ninja Abbas.
Ne? Senin ismin Ninja Abbas mı? <laughs> İsmin Ninja Abbas.
Ne var lan, neresi komik?
Oğlum hem ninja hem de Abbas. Ne bileyim, komik geldi ya.
Ne var kardeşim, ben ninja olamaz mıyım?
Olabilirsin Abbas, olabilirsin tabi. Şimdi bana bak Abbas. Eğer çok iyi bir ninja olmak istiyorsan beni dinle, tamam mı?
Tamam abi, dinliyorum.
Önce bak şu üstteki korumayı görüyor musun? Onu gidip, tamam mı? Arkasından böyle şaplığa vuracaksın, yok olacak.
Ne, şaplak mı? Abi ninjalar şaplak vurmaz. Çok ses çıkarır ya.
Hmm, doğru, tamam. Mantıklı, bu mantıklı. Peki Abbas, sen gizli gizli bunun arkadan yaklaşabilir misin?
Yaklaşırım abi ama XO ailesinin desteğine ihtiyacım var.
Ne Abbas, XO ailesinin desteğine mi ihtiyacın var?
Evet abi.
Oğlum o zaman XO ailesi var ya, mahveder be. XO ailesi. Şimdi Abbas'la çok gizli planlarımıza başlayacağız ve çakal ninjalığımızı yapacağız. Ama öncesinde alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız hem ben hem Abbas çok aşırı seviniriz ve mutlu oluruz. Değil mi Abbas?
Evet ya, benim gibi çakal bir ninjayı çok mutlu edersiniz.
Tamam XO ailesi, Abbas'ı duydunuz. Hadi bakayım o zaman. Şimdi çıkalım yola.
Tamam abi, şimdi buradan mı gidiyoruz?
Oğlum Abbas yavaş koş.
Abi sorun olmaz ya. Ben var ya abi yıllardır koşuyorum gizli gizli.
Ne, yıllardır koşuyor musun? Tamam o zaman güzel bakalım. Arkadan gidelim böyle Abbas, hop vur bakayım. Oo, yok ettin ha Abbas, çok fenasın.
Abi çok fena vurdum ha. Öyle bir vurdum ki zaman dondu resmen.
Cidden ya Abbas, oyun donmuş olmasın.
O da olabilir abi.
Şimdi gidelim bakalım buradan, biz görmeden böyle bak. Hop yandan vurduk ha, çok fenayız. Biz tam bir ninjayız ya.
Evet abi, tam bir ninjayız ha.
Asansöre gidelim bakalım hadi, kat iki. Hop bak gidiyoruz ha. Şimdi geldik kat ikiye, bak bak. Çok para varan yerde.
Ne para mı? Abi ben paraya bayılırım ya.
Hadi bakayım Abbas, alalım hepsini o zaman. Aldık, güzel güzel. Bunların önünde ışık var bak böyle ya.
Abi o açık değil ya. Onların görüş alanları. Onlar bizi o alanların içinde görüyorlar.
Ne, bizi görüyorlar mı? Hmm, tamam o zaman. Dikkatli olup o alana girmeyerek onları yok edelim.
Çok mantıklı abi.
Arkadan gidelim bakalım o zaman. Hop arkadan böyle hop. Uf Abbas çok fenayız ha. Oğlum ne yaptın? Kitabını da kırdın burada bak bak. Oo bak bunu da kırdın. Oğlum sakin ol.
Abi çok sinirlendim, ne yapayım ya? Delirttiler lan beni.
Niye Abbas oğlum, ne yaptı bunlar sana ya?
Abi ne yapacaklar ya? Bunlar çakal banka soyguncusu. Buraya gelmişler, paraları çalıyorlar bak bak. Ben de abi geldim buraya, onlardan paraları geri çalacağım.
Şimdi sen geldin buraya ve banka soyguncularını durduracaksın yani. İyi bir şey yapacaksın.
Evet abi.
Ama aslında onları durdurup onların parasını alacaksın yani, kötü bir şey yapacaksın.
Evet abi.
Um, çok garip Abbas ama güzel planmış, beğendim. Hadi bakalım.
Gizli gizli gidelim abi, hop.
Of yok ettik be, çok fena. Dur bakayım. Lan görecek bizi, görecek. Ne yapıyor? Bak bak bak, soru işareti var bunda. Ulan sen ne yapıyorsun? Çakala bak. Gördü her şeyi, gördü.
Abi çabuk asansöre girelim. Sıra üçüncü katta. Bunların çok fazla adamı var.
Ne, bunların çok fazla adamları mı var? Tamam o zaman çabuk hadi girelim. Hop girdik hemen. Güzel güzel. Şimdi geldik yeni bölüm, hadi bakalım. dört yüz kırk liramız var Abbas.
Çok iyiymiş abi. Parayı bulduk ya.
Cidden Abbas, parayı bulduk. Neymiş burada bak, pistol var, silah. Çok güzelmiş, beğendin mi Abbas?
Çok beğendim abi. Kılıçtan daha iyidir.
Cidden ya, kılıç yakından vuruyor, uzaktan vuracak. Aldık bakalım üç yüz liraya. Hop güzel güzel. Şimdi paraları toplayarak gidelim bakalım böyle. Sık Abbas buna. Of çok iyisin be Abbas. Vur buna da. Oo çok iyisin be Abbas. Ben bu silahı çok beğendim. Çok manyak bir şeymiş.
Ben de bayıldım ya.
Bak bak yerde yatıyor bunlar. O Abbas kitaplığı kırdın ya, ne yapıyorsun oğlum? Duyacak bizi şimdi.
Abi duymaz ya, bunlar mal. La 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 la. Ne oldu ya? Bir ses geldi ama neyse ben malım. <laughs>
Cidden ya malmış ya. Vur bakayım Abbas. Uf çok iyisin ha Abbas. Sen çok fena bir şeysin bak. Her şeyi kıra kıra gidiyor. Aslanım benim bak bak. Üstte şu an kontrakt yazıyor. Ne bu ne? Beyaz şapkalı birisi var.
Abi amacımız o kişiyi yok etmek. O adam bu banka soyguncularının lideri. Onu yenmeliyiz.
Öyle mi Abbas? Tamam bakalım hadi gidelim. Arkadan buna vuralım böyle. Oo güzel bak, bu ne yapıyor bu? Aha çakala bak. Camlar da kırıldı bak bak Abbas şuna bak.
Abi çok iyi ya.
<laughs> Cidden ya Abbas çok güzel. Camlar bile kırılıyor. Abbas ne yapıyorsun? Kutuları devirdin oğlum. Biraz sakin ol.
Anam abi şunlara bak, kamera koymuşlar.
Ne kameram var? Oo oğlum bak dikkatli ol ha. Bizi görürlerse var ya yok ederler.
Doğru diyorsun abi, doğru diyorsun.
Hadi bakalım gidelim buradan böyle gizli gizli. Oo bak bak kamera var ya, gidemiyoruz ha. Şöyle buradan buna vurursak of çok iyi. Oo ne oluyor? Of Abbas, hepsini yok ettik resmen ya.
Abi cidden ya çok fenaydı.
Hadi bakayım sıra geldi o zaman kat dörde bak bak. Artık şu an patrona geldik. Ve gelmişken yüz elli liraya zırh alabiliriz bak, alalım bakalım.
Alalım abi ya, korktum ben bundan, patron bu.
Cidden ya Abbas patron mu bak, alalım. Aldık bakalım hadi güzel güzel. yüz elli lirayı verdik, şu an artık ekstra kalkanımız var. Anam bu ne? Don Corleone. Lan adam ismi Don'muş.
Ha ha abi Don diye isim mi olur ya? Benim de ismim Boxer olsun o zaman veya külot olsun.
<laughs> Ulan Abbas ya. Ben de güldürüyorum burada bak, adam şimdi duyacak bizi ha.
Abi duymaz ya, mal bu.
Vur bakayım Abbas. Of çok fenasın bak bak kaçıyor, çakala bak. Bak bak sen şuna bak, kaçtı oradan böyle etrafa bakıyor.
Lan oğlum neredesiniz lan? Sizi bir göreyim var ya ağzınıza burnunuzu kıracağım.
Lan sen kimi görüyorsun? Biz çok gizliyiz bir kere. Biz, şu an biz silahlı ninjayız.
Lan oğlum silahlı ninja mı olurmuş?
Oluyor kardeşim, niye olmasın? Az önce kılıç vardı, şimdi de silah. Zoruna mı gitti?
Evet lan zoruma gitti.
O zaman zoruna gittiyse al bakalım bunu. Vur Abbas. Of çok iyi ya. Çok fena vurduk ha. Çok para aldık Abbas. elli beş lira aldık.
Abi zengin olduk.
Vur bakayım son vuruşu.
Lan gelme.
Of Abbas ne yaptın? Of camı kırarak yok ettin ha. Don Corleone'ymiş çakal seni. Yok ettik ha. Ne bu şimdi? Oo patron çantasını aldık. Açalım bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ettim şu an. Açıyorum bakalım. Oo yüz lira ve yirmi tane şey geldi böyle. Ekstra para geldi. Özel para bu. Çok beğendim bak bak. Hedefimiz elendi şu anda. Şimdi ikinci hedefimiz buradaki bu kırmızı gözlüklü adammış. Acaba ne yaptı bu? Aha bizim Abbas. Abbas ne yapıyorsun lan? Burası neresi?
Abi burası neresi biliyor musun? Burası beni geliştireceğin yer. Artık pro olacağım.
Ne artık pro mu olacaksın?
Tabi abi bak üstümde ninja yazıyor ama daha sonra Pro Ninja Abbas yazacak.
Artık şimdi Pro Ninja Abbas mı yazacak? Hmm, güzelmiş bakalım ya. Beğendim bunu bak. Şimdi on lira verip buradan bak hop geliştiriyor seni ha. Çok beğendim bak. Aha bıçak açtık. Çok güzel çok güzel. Ekstra şu an silah geliyor bak. Tam bu olsun bakalım yeni silah.
Oo abi Uzi almışız. Çok şekil silah ha.
Cidden ya. Bu silah taramalı değil mi Abbas?
Tabi abi ya, taramalı, çok beğendim ha.
Çok güzelmiş ya. Şimdi Abbas söyle bakalım bu adam ne yaptı artık?
Abi bu adam çok kötü bir adam. Benim ninja ekibimi yok etti ve ben de onu yok edeceğim.
Senin ninja ekibini mi yok etti? Aa, hain adam. Hadi bakalım o zaman onu öldürelim.
Evet abi, onu yok edeceğiz.
Hadi bakalım gidelim buradan o zaman. Vur bakayım. Of çok fena tarıyor bu silah ya.
Evet abi çok fena ya.
Buradan vuralım bakalım. Of. Oo çok iyi ya. Bu manyak nasıl görmedi ya? Tam önünde başka adamı öldürdük. Görmedi bile.
Keriz abi bunlar.
<laughs> Cidden ya kerizmiş ya bunlar. Çıkalım bakalım üst kata şu an. Güzel. Şu an ilk katı geçtik. Geldik ikinci kata, bak bak. Hadi bakalım. Gene çakallar koymuş bak güvenlik kamerası buraya. Of çok güzel Abbas. Vur bakayım bunu da. Üf çok fenasın Abbas. Her yere kıra kıra gidiyorsun ha.
Evet abi ya, yok ediyorum ha.
Oha Abbas bu ne böyle? Resmen etrafı böyle tarıyor ya ve çok geniş görüş açısı var.
Abi çok korktum bundan.
Etraf taranıyor, düşman aranıyor. Ninja Abbas'ı yok edeceğim.
Abbas ne diyor bu ya? Ninja Abbas'ı yok edeceğim diyor.
Anam abi ben kaçıyorum, ben kaçıyorum abi.
Abbas dur oğlum kaçma ya, sakin ol.
Abi kaçmak istiyorum, çok korktum.
Abbas korkma oğlum, sakin ol bak, tamam yok edeceğiz bunu. Arkasından olsun tamam saldıralım.
Tamam abi.
Döndü bak saldır. Of yok ettik ha, çok fenayız. Geldik kat üçe, üf çok iyi ya. Cidden çok beğendim ha. Ha direktman kat dörde geldik.
Abi çok iyi ya. Beleş ekstra kat.
<laughs> Cidden ya beleş ha. Çok beğendim bunu Abbas.
Ben de abi çok beğendim.
Ama biraz korktum bak ya, burada yine şu alttaki robottan var.
Anam ondan mı var? Abi ben korkuyorum ya bundan.
Abbas oğlum korkma, bir şey olmaz.
Pro Ninja Abbas'ı bulacağım ve onu yok edeceğim. Neredesin Pro Ninja Abbas? Ortaya çık.
Çıkmayacağım lan, çıkmayacağım.
Ve bir ses mi duydum?
Abbas oğlum sus sus. Duyacak bizi ya, manyak mısın?
Abi çok korkuyorum. Kaçıyorum ben ya. Sonra geri gideceğim.
Oğlum Abbas sakin ol bak. Şaplan vuracağım ha.
Aa abi ne vuruyorsun ya?
Oğlum sen bir sakinleş. Bunu biz şu an yok edeceğiz, tamam mı?
Tamam abi.
Arkasından gel böyle. Of bak yok ettik ha. Çok fenayız abi. Bak bu da geliyor. Of bunu da yok ettik. Bütün camları kıra kıra gidiyoruz ha. Oğlum çok ses çıkıyor. Bunlar bizi nasıl duymuyorlar ya?
Bunlar sağır galiba abi, mallar ya.
Cidden ya Abbas şunlar keko ha, bunlara baksana.
Abbas neredesin lan it, ortaya çık. Gel lan buraya.
<laughs> Bak nasıl geziyor. Bulamazsın ki bizi, bulamazsın ki.
Lan ne konuşuyorsun oradan? Çık ortaya lan çık. Oğlum var ya bak sizi bulursam yok edeceğim ha.
Bizi yok mu edeceksin? <laughs> Abbas vur bakayım buna. Of çok iyisin ha Abbas, çok fena bir şeysin sen. Of yok ettik bunu da çok güzel. Anahtar aldık bakalım, gayet iyi gayet iyi.
Abi çok iyi ya, anahtarı aldık. Ee, şimdi ne yapacağız bu anahtarla?
Şimdi Abbas bu anahtarı alıp kapıyı açacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Bak bu kapıya gidelim böyle açalım, tamam mı? Hop açtık, güzel güzel, bak bizi görmedi hala mal bunlar.
Abi cidden ya çok malmış bunlar. Bu Abbas iti nerede ya? Çıksın artık ortaya.
<laughs> Ulan Abbas hala görmediler bizi ya. Vur bakayım bunlara, hop yok oldu bak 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 bak.
Lan Mehmet yok olmuş. Anam.
<laughs> Mehmet'i yok ettik, bu malı da yok ettik.
<laughs> Cidden ya. Geldi böyle arıyor.
Annem Mehmet yok olmuş diye.
Ama onu da yok ettik, çok güzel çok güzel. Şimdi kat beşe çıkıyoruz bak bak. Boss mu gelecek burada şimdi? Ne geliyor bakalım. Hop. Aha aha bak bak boss'a geldik. Ne diyor? Trevor Boris. Oğlum bu Trevor kim lan?
Abi işte bu o adam.
Aa evet bu boss lan. Senin ninja ekibini yok eden kişi.
Evet abi bu adam benim ninja ekibimi yok etti.
Oğlum bana bak lan. Duyuyor musun bizi?
Duyuyorum lan, çık ortaya.
Çıkacağız şimdi ama bak dikkatli ol, her an şu an yok olabilirsin. Çok manyak silahımız var.
Ağzını burnunu kıracağız ha.
Oğlum çıksan ortaya. Öyle saklanmakla olmuyor, anladın mı?
Saklanma ha. Al bakalım bunu o zaman.
Of çok fena yok ettik ha, çok fena yok ettik. Bak bak hemen nasıl kaçıyor, bak bak. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Anam çok acıdı çok acıdı, kaçsam mı acaba, ne yapsam? Oğlum neredesiniz lan?
Abi çok sinirliyim buna. B- bırak beni sıkayım.
Oğlum dikkatli ol bak, boss ya bizi yok eder.
Tamam abi nasıl diyorsan.
Şimdi buradan gidelim bakalım. Dur. Oo bak bak çok tehlikeli bu ya. Arkadan gel bakayım, vur Abbas. Of çok iyi çok iyi yok ettik bunu, bak bak. Hemen nasıl kaçtı, hemen nasıl kaçtı, bak bak. Yürüyor böyle dev gibi.
Oğlum sizi bir bulursam var ya, elimdeki silahla böyle ağzınızı burnunuzu kıracağım ha. Gözlüklerimi çıkarıp sizi döveceğim ha burada.
Ne gözlüklerini çıkarıp bizim döveceksin. <laughs> Abbas duyuyor mu bunu ya?
Evet abi duyuyorum ya, sıkalım gitsin.
Sıkalım bakalım Abbas. Sık oğlum. Of bak yok ettik ha boss'u. Üf işte bu.
Anam öldüm.
<laughs> Çok iyi ya. Ve şimdi içinden boss sandığı çıktı baba, çok güzel. Açıyoruz bakalım ne geliyor içinden. Hop yüz yirmi beş lira geldi ve yeni karakter mi geliyor? Aha bura craft geldi, çok güzel, çok beğendim. Çok iyiymiş ya. Bizim Ninja Abbas'tan farklı bir şey açtık şu anda. Farklı karakter. Ulan Abbas ya. İki boss'u da yok ettik ha.
Evet abi ya çok fena yok ettik ha.
Ve biliyor musun Abbas, ben cidden çok fazla eğlendim ya.
Ben de abi çok eğlendim ya.
XO ailesi, eğer daha fazla Abbas'la beraber gizli çakal ninjalık bölümleri gelsin istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Devamı gelsin yazın, ben devamını çekerim. Ve alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.